Arkadaşlar merhabalar. FUN airdrop'u düzenliyor Binance. Ara ara da zaten bu tarz etkinlikleri duyurular sayfasında Binance'da görebilirsiniz. Onun dışında 1,5 yıl önce Launch Pool'lardan, Launchpad'lerden bahsettik. Onların da kazancını bu piyasayı iyi araştıran, gözlemleyen kazanıyor. Kazanmaya da devam ediyor. Onlarla ilgili de içerik isterseniz hazırlarım. Bundan önce en son mesela Ladzio'nun vardı. 1 dolara satılan token 100 dolardan açıldı. İşte 30 dolarlardan, 50 dolarlardan, 60 dolarlardan satanlar oldu. Yani muazzam bir kazanç aslında. Gerçekten Binance bu konuda iyi, iyi gidiyor. Onun dışında Beta'da da hemen hemen aynı şeyler oldu. Doğal olarak Launch Pool'lara da ben geçen sene değinmiştim. Bu sene de eğer dilerseniz yine belirtirim. Şimdi bunun gibi mesela bugün anlatacağım FUN token gibi yine ödül havuzları oluyor. Yani rakam evet 1000 dolar gibi bir rakam aslında büyük bir kesime bölününce çok ciddi rakamlar yapmıyor ama değişiyor. Bazısı girmiyor. Gerçekten girmiyorlar yani. Ama giren insanlar da güzel kazanıyor yeri geldiğinde. Ya ben mümkün mertebe bunlara katılıyorum çünkü hani zararsız katılıyorum. Bunu da bugün anlatmaya çalışacağım. Çünkü burada mesela promosyon A kısmı var ve 29'una kadar geçerli bu etkinlik. Diyor ki işte FUN alıp satan, yani hacim yapmanız gerekiyor. En az da 25.000 FUN almanız gerekiyor. Ama tabii ki 25.000 alınca yüzü 70.000 dolar almıyorsunuz. Küçük bir miktar alırsınız. Burada ne kadar çok bir hacim elde ederseniz o kadar fazla kazanırsınız. FUN burada en az 25.000 FUN alıp, bir de kısa test var. Bunun cevaplarını da vereceğim katılmayı düşünen arkadaşlar varsa. 20.000 dolar değerinde FUN token kuponundan oluşan ödül havuzundan pay almaya hak kazanacak diyor. Yani burada 20.000 dolar veriliyor. Ödül hesaplanmasına geldiğinde de işte bireysel kullanıcının doğru cevapladığı sorular ki vereceğim cevaplar zaten cevap anahtarı doğru cevaplar olacak. Bölü hak kazanan tüm kullanıcılar tarafından doğru yanıtlanan soruların toplamı çarpı 20.000 dolar olarak burada kullanıcının kazanacağı ödül belirtilmekte. Onun dışında geçerli FUN alım satım işlem çiftinde en az 50.000 FUN tutarında, yani hacim arkadaşlar tek seferde değil hacim yapmanız durumunda arkadaşlar yine aynı şekilde kısa testi çözenler tüm sorulara doğru yanıt vermesi durumunda 50.000 dolar değerinde yine bir pay dağıtılıyor. Bir de promosyon B var. Alım satım Ve 30 bin dolar FUN token havuzundan pay almanız için düzenlenmiş bir de promosyon var. Burada da etkinlik süresi boyunca en az 100 bin arkadaşlar FUN alıp satan kullanıcılar yarışma süresi boyunca tüm geçerli FUN alım satım işlemlerinde Binance hesaplarında hem satışlar hem alışlar dahil olmak üzere ödül kazanacak. Birinci 8000, ikinci 6000, üçüncü 3000, dördüncü 2000, beşinci 1000 dolar değerinde FUN kazanacağı belirtiliyor. Biz buraya giremeyiz. Ben bunu hani net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü yani çok yüksek hacimler dönüyor promosyon B'de. Fakat eğer 100.000 FUN yaparsanız diğer tüm hak kazanan katılımcılar hak kazanan tüm kullanıcıların yarışma dönemi boyunca gerçekleştirdiği toplam etkinlik alım satım hacmine oranlanarak her kullanıcının toplam alım satım hacmine göre de 10.000 dolar kazanmış olacak. İlk kazanan şu 5 haricinde. Tamam mı? Bir de böyle bir şey var. Bunun da bilgisini vereyim. Yani 100.000 FUN yapıp bir de doğru cevap anahtarını şey yaparsanız, testi, quiz'i doğru cevaplarsanız ne kadar kazanılacağı belirsiz. Ne kadar çok kişi girerse o kadar az kazanırsınız. Ne kadar az kişi girerse de o kadar fazla kazanırsınız. Ona göre bir aslında etkinlik bu ve bunun gibi çok oluyor. Bunun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki hani videonun başında da dedim, buradan zararsız bir şekilde ben çıkış yapmayı düşünüyorum. Bu tip etkinliklerde ciddi anlamda hani oynamalar oluyor. Yükselmeler, düşüşler falan oluyor. Buna göre tabii katılıyorum. Aynı gün ya da duyurunun paylaşıldığı gün girmiyorum. Biraz daha böyle durulduğunda bu duyurunun etkisi ondan sonraki günlerde giriyorum. Bugün olduğu gibi. Çünkü mesela bugün dünün aslında bu şeyi ne denir? Duyurusuydu. Doğal olarak hareketlilik hafifledi. Şimdi öncelikle bir kısa test kısmına gelelim arkadaşlar. Kısa teste eğer katılmayı düşünen arkadaşlar varsa yapması gerekenlerden bahsedeceğim. Binance User ID kısmını arkadaşlar öncelikle şurada pano kısmında görürsünüz arkadaşlar. Pano kısmındaki User ID yani kullanıcı numarası olan kısmı ekliyorsunuz. Birinci sorunun cevabı all of the above olacak arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı 60 billion year olacak. Üçüncü sorunun cevabı deeply. Dördüncü sorunun cevabı eliminating ile başlayan. Beşinci sorunun cevabı a new layer olan, a new layer 2 da devam eden. Altıncı sorunun cevabı all of above. Yedinci sorunun cevabı da arkadaşlar Ethereum Polygon Bridge olacak. Doğru cevaplar bunlar. Katılmayı ya da hacim yapmayı düşünen arkadaşlar bu doğru cevapları verirse aynı şekilde quizin doğru cevaplarını da kazanmış olacak. Bunu tamamladık. Şimdi hedef 25, maksimumda 100.000 FUN hacmi yapmak. Şimdi şöyle hemen bir girelim. FUN yazalım mesela şuraya. Tamam mı? USD Tether'la. Biraz yükselmiş. Şöyle bir hafif bir etkisi de var. Şimdi mesela düşmüş. Birazcık düşüyor falan filan. Bu kaç dakikalık bu arada? Bir günlük pardon. Böyle 5 dakikalığı ben bir açayım. Burada bir vurup çıkabilirsiniz. Tamam mı? Hani zaten vurup çıkabilirsiniz ya da bekleyebilirsiniz. Tabii ki zarar etmemeye çalışın. Şu mesela 21.150'den ben eğer 279.000 FUN alabiliyorum mesela. Tamam mı? 6.000 dolarla 279.000 FUN alabiliyorsunuz. FUN tokeni alabiliyorsunuz. Biraz da fiyatı düşmüş. Şöyle FUN aldım. Ne kadarım vardı benim? 6006 dolar vardı. Tamam mı? Şöyle bekleyeyim. Gerçekleşen şu an yok. Alım emri verdim. Yani 53'ten de alabilirdim ama birazcık uzun bekleyeceğim ben. Sonuçta şimdi ben bir aldım burada. 6006 dolarlık FUN aldım. Şimdi bunu ben satarken zarar etmeden satmam lazım. Yani bu işin hani kuralı böyle. Tabi bilemezsiniz. Pat diye Bitcoin bir kırılmaya başlar. Bu 0.02'den düşer 0.01'lere. Anlık olabiliyor tabi bunlar. Bunun da hani riskini göz önünde illaki bulundurun arkadaşlar. Şimdi eğer ben arkadaşlar burada 6006 dolarlık yaklaşık 279.225 adet FUN aldım. Bunu ben eğer 53'ten satarsam 279.225 6011 dolarla çıkıyorum. Yani 2 sentle 2 sent karla çıkıyorum. 2 sent oynamayla karla çıkacağım. Ne kadar? 3-4 dolarlık bir karla çıkacağım gerçekleştirebilirsem. Ya da 54'ten alırsam 56, 57'den satarsam ona göre değişir. Benim amacım burada kar elde etmek değil. Benim amacım burada hem kesilen fee ücretinin az olması hem de arkadaşlar zararsız bir şekilde çıkmam. Çünkü amacım etkinliğe katılmak. Herhangi bir alım satım işlemi ya da trade işleminden bir kazanç düşüncem yok. Bunu bu tip şeylere girerken buna dikkat ederek girin. Evet, biraz yükselmeye başlayınca arkadaşlar 59'dan mesela alım emri verdim. Tamam mı? 278.000 adet. Bunu ben 61'den arkadaşlar tamamını satmaya çalışacağım. Tamam mı? 21.61'den 21 şu an 61'de şurada. 21.61'i görüp aşağıdan almaya çalışan kişiler olursa şu an 60 61 bana geldi mesela şu an. Bakın şu an eriyor yavaş yavaş. Bakayım. Daha gerçekleşmedi ama 61'den evet %3 mesela gerçekleşti. 61 almaya başlandı şu an.
7, 9, 12 oldu. Güzel. Gerçekleşti. Tamam mı? Bakın 64'e kadar çıktı. Yani aslında keşke 64'ten verseydim. Önemli değil. Ben ne yaptım arkadaşlar? Bakın. 6006 dolarım vardı. Ne oldu? 6012 dolarım oldu. Hem 6000 dolar kazandım. Yok kaç? 6003 dolarım vardı. Hem ben 9 dolar kazandım. İyi ücreti falan filan da dahil olmak üzere. 9 dolara yakın para kazandım. Hem de bakın iki kere 278 bin ve 278 bin toplamda 600 bin adede yakın alım satım işlemi yaptım. Ne oldu? Quiz'i yaptım. Bunu da tamamladım. Buradan artık bana belki 10 dolar, belki 100 dolar, belki 50 dolar bu şekilde katılım yapmış oldum. Tabii katılmış olduğunuz rakam daha yüksek olur. Daha şansınız benden daha fazla olur. Ama atıyorum 100 dolarla mesela girdiniz. 100 dolara ne kadar alabiliyorsunuz mesela? Şuradan hesaplayalım. 4631. Bunu örnek veriyorum. Aldın sattın, aldın sattın ve 10 kere yaptın. Ne oluyor o zaman da? 10 kere yaparsan 40.000 fan yapmış olursun hacmi. Doğal olarak da ona göre kazanırsın. Bu iş böyle arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ah keşke satmasaydım, 69 oldu ya. Allah. Tüh, neyse önemli değil. <laughs> Orasında değiliz. Ama tabii tam tersi de işte olabilir. Yani atıyorum 61'den aldın, bir anda 21.30'a gömüldü. Ne yapacaksın? Zarar edeceksin bu sefer de. Buna göre aslında girmekte fayda var. Şu an aldı başını gidiyor. 74 oldu. Herhalde <laughs> altcoin'lere yaradı bu piyasa. Bu şekilde arkadaşlar katılabilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok böyle proje oluyor. Diğer borsalarda da oluyor. Ben sadece katıldığım özellikle bu tip etkinlikleri hem sizlerle paylaşmaya çalışıyorum, hem de hani nasıl katılacağınızı anlatmaya çalışıyorum. Bu tip ödül havuzlarını değerlendirebilirsiniz. Dilerseniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.